Bu öylesine bir başarı hikayesi değil. Bir ailenin kenetlenerek, el ele önlerine ne çıkacağını bilmedikleri bir yolda azimle yürümesinin hikayesi. Bir annenin oğluna kendini adayarak emeklerinin karşılığında mutlulukların en büyüğünü tatması belki.
Ben Gülçin Vardarci, Cem'in annesiyim. Cem 3,5-4 yaşlarındaydı. Biz onda bir fark görememiştik. Biraz hareketli, yaramaz tabir ettiğimiz bir çocuktu. Konuşması başlamıştı fakat durmuştu. Bir gün annem bizdeyken dedi ki, benim torunumun bir tuhaflığı var. O kadar yakışıklı ve tatlı bir çocuktu ki dedim ki anneciğim nesi var? Ve annemin hatırı için doktorlara gittik. Maalesef annem haklı çıktı. Zorla tanı koydurdu ve autistic like dediler. Tabii ki de çok zor bir süreç. Eve geldik, dedik ki doktorlar bile anlamıyorsa kimse anlamayacak demek ki. Söylemeyelim diye böyle komik komik şeyler düşündük. O zamanlar 10 binde 2 kişide otizm görülüyormuş. Ne bir doküman vardı, ne yardım alacak bir kişi vardı. Ne yapacağımızı bilemedik.
Sonra annem üye olmuş Autism Society of America'ya. Ve bir gün evinde rastladım o dergiye. Dedim ki anneciğim neden bende değil bu? Sen üzülürsün diye vermiyorum, ben okuyorum diyor. Altlarını çiziyordu. He is our Cem diye, o bizim Cem'imiz diye yazılar yazıyordu. Sonradan takip ettiklerime göre içgüdüsel olarak yaptıklarım da çok doğruymuş. Ama doküman aradığım zamanlar çok sıkıntılıydı. Kimseye anlatamadık ne derdi olduğunu, niçin okula gidemediğini. Yani hakikaten çok zor süreç geçirdik. Sonunda internetin Türkiye'ye gelmesiyle Amerika'daki hekim, Türk hekim Münci Kalayoğlu'nun yönlendirmesiyle biz internete girdik ve Cem'in hayatında bir dönüm noktasıdır. Türkiye'ye gelen bir terapisti bulmamız, buradaki hekimin Almanya'dan gelip de Cem'e yardımcı olması, onu konuşturabilmesi, gerçekten bunlar çok mühim şeyler. Hiç beklemediğim gibi, çok Allah'a yalvardım ama hiç beklemediğim kadar kısa sürede Cem'in toparlanması ve ben terapi alırken bile Cem, yurt dışından ve Türkiye'den getirdiğimiz hekimlerin ve terapistlerin varlığı sırasında herkese haber veriyordum. İşte benim lisanım var ama sizde yoksa, ben bir para ödüyorum ama sizde yoksa üzülmeyin. Bütün bu rahatsızlığa kapılmış aileleri evimde topluyordum ve hepsine imkan sağlamak çalışıyordum. Herkes doktora sorular soruyordu. Cem'e olan özel, sanki terzinin dikmiş olduğu gibi, bütün otizmlilerde, bütün insanlar gibi özel olduğu için sanki ona yaratılmış bir terapiyi kendi çocuklarına genelleyebilsinler diye elimden geleni yapmaya çalışıyordum. Tabii bunda eşimle kızıma, tüm aileme çok teşekkür ederim. Ona yardım eden bütün herkese çok teşekkür ederim. Yani hakikaten bir kilometre taşı oldu Cem. İnsanlar umut buldu.
Cem çok özel bir insan. Biz onunla anlaştık. Ben çok dürüst bir insanımdır. Gittim çocuğuma bütün her şeyi anlattım. Kesinlikle anlamadı. Ama bendeki hissiyatı anladı. Dedim ki hadi yardım et. Ben sana elimden geleni yapacağım. Sen de bana yardım et. Ve birlikte bir işbirliğine girdik. Kızım, eşim, ailemden bir tek annem, işte bir ara maskeli haydut oldum. Kimde ne varsa aldım. Kolay değildi. Ben öğrenirken çok masraf ettim. Fakat öğrettiklerim de sıfır. Yani ilaçsız, ameliyatsız ve parasız yöntemlerden bahsediyorum. Ondan sonra Cem'in azmi bir insana şu anda bile 26 yaşında çünkü çıkarıp bir sahneye o kemanın arşesini ittirip zorla yaptırabilir misiniz?
Bir insana, benim bildiğim bir yaşından sonra herkes bir birey. İstemediği hiçbir şey yaptıramazsınız. Zaten müzikte yol almasının sebebi de o. Ben Cem'e o kadar çok faaliyet yarattım ki ata bindi, tenis oynadı, basket oynadı, futbol oynadı. Futbolu pek anlamadı ama oynadı. Yani seramik yaptı. Fakat bu faaliyetlere hazırlık süresince giyinirken, giderken, randevulaşırken hep müzik yaptı. Şimdi o zaman Cem'in seçtiği, Cem'in istediğine yönelirsek daha hızlı yol alırız diye düşündüm. Cem hali hazırda müziğin çıkarttığı titreşimle tedavide. Biz ne düşünüyorsak hepsini herkesle paylaştık. Hayatımızı açtık bütün her tarafına kadar. Bütün iç, yani gizli saklımız yok. Onun için ben eğer başkasında var da ben ilk diyorsam özür dilerim. Ama bilinen ilk, çünkü biz paylaştığımız için. ÖSYM dedi ki ilk defa bir otizmli olarak üniversite sınavına giren öğrencidir. İlk defa bir senfoni orkestrasında, dünyada senfoni orkestrasında solist olan bir otizmlidir. Müzik yapıp tek başına konser veren otizmliler var. Senfoniyle birlikte çalan yok. Cem bu konuda tarihe geçti. İlk defa İngilizce bölümünü bitiren ve diplomasını alan bir otizmli. Yani gerçekten biz tarih yaza yaza gidiyoruz.
Şu anda sahip olduğum özelliklerime ulaşmak için yıllar boyunca uğraştım. Yaşama farklı boyuttan bakmayı başardım. Sizlerin ve ailemin desteğiyle inanarak, güvenerek, çalışarak kendimi değiştirdim. Ben değiştikçe dünya ve bakış açıları değişti. Bana verilen hayatı değil, kendi istediğim hayatı yaşamaya başladım. Işığınız ile yaşama sımsıkı tutundum. Bunun için şükranlarımı sunuyorum. Müziğe olan ilgim mesela nasıl başladı? Ablamın benim mesela kaşıklarla vururken ritim duygumu keşfetti. Sonra baktı ki işte böyle böyle, hocaya beni anlattı. Hocam dedim bunu bateriye alalım mı dedi ablam. İşte ablam konuştu. Sonra görüştük. 6 ay bateri çalıştım. Kolay olmadı ama bateri ilk iki ders aldık. Sonra çaldım çaldım. Haluk Levent'le işte konser verdim. Hastalığımı nasıl keşfetti? Anneannem 4 yaşında tanıyı koydu. Ondan sonra İsraillerle uğraştık. Bayağı gittik geldik işte. Sensörlerle işte iyileştim. Bayağı işte düğme takmasından tut işte hepsine kadar yardımcı oldular ve hepsini yaptım. Zira baktım ki kendi kendime gidebiliyorum bir yerlere. O günden sonra 11 yaşında iyileşme tanısını koydu. 11 yaşında çıktım.
Müzik terapi, tedavi etti, iyileştirdi. Müzikle bayağı bir hayat boyunca uğraştık ritimle tabii. Müzik iyileştirdi. Şu anda piyano, keman çalıyorum. Tabii dünya çapında olmayı istiyorum ama dur bakalım. Konserlerde mutluluk hissediyorum. Çıktığımda bir heyecanlanma oluyor. Hayallerimi gerçekleştirdim.
Ben Cem Vardarcı'nın ablası Gülser Vardarci Kacar. Özel eğitim uzmanı, psikoloğum. Engelsiz Müzik Okulu'nda psikolog olarak çalışıyorum aynı zamanda. Cem çok hareketli bir çocuktu. Otizm tanısı 4 yaşında kondu. Hem hareket, aynı zamanda hiperaktivite de vardı. Çok hareketli bir Tazmanya canavarı gibiydi evde, böyle çok her yere vuruyordu. Biz İsrail'den bir tedavi bulduk. Oradaki terapisti geldiği zaman bize bütün evdeki her şeyimize karışıyordu ki ona yardımcı olabilelim diye. Bütün teknikleri bize öğretiyordu. O gidiyordu, sonra biz kardeşimle yapıyorduk. Ben annemle babam dışarı çıktığı zaman kardeşim tabii doğal olarak beni büyük görüp bana bırakıyorlardı ve beraberken vakit geçiriyorduk. Bir gün dedik ben ama şöyle oluyordu.
Annemler gitti, bir saat sonra Cem annemle babamı tutturmaya başlıyordu. Ben üzülüyordum, ha, kötü bir ablayım, iyi yetemiyorum diye. Öğrendim ki daha sonra psikoloji okurken aslında onları gitti ve bir daha hiç gelmeyecek gibi düşünüyormuş. Bu sebeple ben terapistimize sordum ne yapacağım. Haftada bir gün rutin bir aktivite yap dedi. Ne yapacağımı söylemedi. Bir gün ben televizyon izlerken, <laughs> tabii biz de o zaman ergeniz, müzik kanalı açık. Cem orada kaşıklarla masalara vuruyor. Cem yapma, işte vurma, etme, kapışıyoruz abla kardeş olarak. Cem devam ediyor. Meğersem müziğin ritmini yapıyormuş. Ve ben bunu fark ettim. Hemen ertesi gün bateri kursuyla gittim, anlaştım. Ve dedim kardeşim benim böyledir, nota okumaz, nasıl yapacağız, edeceğiz. Ve Cem'i bateriye başlattığımda 10 yaşındaydı. 6 yıl biz haftada 2 gün abla kardeş oraya gittik ve Cem'de inanılmaz bir yetenek olduğunu keşfettik. O arada darbuka, piyano, gitar hepsine bir başladı ve daha sonra Güzel Sanatlar Lisesi'ne kabul edilmesinde bu ritim derslerinin etkisi oldu. Yani abla olarak belki abla kardeş etkinliğimizin müzikte keşfetmemiz büyük bir etkisi oldu. <laughs> Yani biz Cem'in üniversiteye gideceğini bile düşünmüyorduk. Bırakın lise, kalem tutamıyordu. Bir A4 kağıdının ortasından sağ tarafını görüyor, sol tarafını görmüyordu. Şimdi nota okuyor. Nota ile keman çalabiliyor. Yani otizm beynin nörolojik, yani sinir hücrelerinin arasındaki bağlantıları bozuyor. Bir bilgi öbür tarafa gitmiyor. Bu yüzden nasıl bir geleceği olacağını biz bilmiyorduk, kendi de bilmiyordu. Ne kadar gelişebilir beyin, bunu görmüş olduk. Eğitimle, sosyal kabulle, sosyal çevreye katmakla, onu zorlamakla, o da kendi istedi. Çünkü normal okula gitti, normal öğrencilerin olduğu. Sonra engellilerin okuluna gitti, geldi eve bardakları fırlattı. İstemedi. Yani o kendini geliştirmeyi tercih etti. Ben öyle herkese şunu diyorum, Cem'deki azim bizde olsa ben herhalde tıp öğrencisi <laughs> olurdum. Herhalde bir doktor olurdum. Biz de fena değiliz ama onda çok büyük bir... Çünkü kendi biyolojisini zorlama azmi var. Gözleri görmüyor, çok fokuslanamıyor, keman çalıyor. Eve geldiğinde başı o kadar çok ağrıyor ki, çünkü bir yandan yani gözlükle çözülebilecek bir şey değil. Beyinden geldiği için çok zorluyor ve iyisini yapmak için ve o şekilde de kendisi de bunu aştı. Bizim için otizm tercümanı oldu. Pazar günleri kahvaltıya oturmaz. Biz zannediyorduk bizimle birlikte olmayı sevmiyor. Fakat meğer kokulara duyarlı olduğu için peynir kokusunu gelmiyormuş <laughs> meğersem. Daha sonradan bahsetti. İşte seslere çok duyarlı oluyor otizmli çocuklar. İşte ben bağırıyordum çünkü kulağım rahatsız oluyordu diyor. İşte bize çok tercüme etti kendisi. <laughs> O yüzden iyi oldu otizmlileri anlamamızda.
Ben Andal Krem ben. Cem'le 10 senedir arkadaşım. Liseden beri beraberiz. Beraber müzik yaptık çoğu kez, sahneye çıktık. Beraber güzel anılarımız oldu, çok komik anılarımız da oldu. Böyle bir arkadaşlığımız var. Bu mezuniyetinde de beraber sahneye çıktık. Çok yetenekli, çok başarılı.
Cem her zaman çok sevecen, çok tatlı bir çocuktu. Onun için onunla başlamak çok zor olmadı. Hani otizmli olması o kadar da fark etmedi diyebilirim açıkçası. 4 yıldır gayet güzel çalışıyoruz ve hani normal öğrenciden çok farklı olmadı benim için. Çalışmalarımız da o planda gitti zaten.
2 yıldır tanıyorum ben Cem'i. Cem'in en büyük özelliği müziğe olan büyük sevgisi. Dolayısıyla bu sevgiyle hem sınıf derslerinde hem bireysel yaptığımız piyano derslerinde bu sevgiyle yaklaştığı için tabii ki çok daha başarılı oluyor. Cem'in özel durumundan dolayı da kendisinin bu derslerde çok istekli olması, müzikle birlikte onun içindeki enerjinin dışa çıkması, çok olumlu yönde, pozitif yönde onu etkilemesi müziğin bizler için tabii ki bir artı.
Otizm çok farklı bir dünya. Biz de tabii ki Cem'le birlikte o dünyanın içine girmek zorundaydık. Farklı bir dünya ama bizim için temel şey nedir? İnsan olmak artı müzik alanındaysanız o alanda yetenekli olmanız. Cem ikisine de vakıf. Dolayısıyla arkadaşlarıyla da çok güzel bir uyum içerisinde, hocalarıyla da. Tabii zorluklar olmadı mı? Kesinlikle oldu. Çünkü kolay bir konu olsaydı Cem örneğinden çok fazla bahsediyor olurduk. Siz de burada olmamış olurdunuz. Yani dolayısıyla bu sıradan bir olay değil. Ve dolayısıyla böyle bir işin bir parçası, bir modülü olmaktan büyük bir keyif ve gurur duyuyorum.
Bir hayali gerçekleştirmenin ilk adımı her şeyden önce ona inanmaktır. Unutmayın, ünlü ressam Pablo Picasso'nun söylediği gibi, hayal ettiğiniz her şey gerçektir.